Hazır mıyız?
Hı hı, hazır.
Şimdi spreyi sıkacağım, korkmayın, tamam mı? Gözünüzü kapatın. Kafanızı dik olduğu kadar dik yapın. Aynen. Biraz aşağı indirin şimdi. Evet. Acıdı mı?
Yok, acımadı.
Ya bazen böyle göz yaşarması oluyor. O da istem dışı, refleks.
Hı hı, aynen.
Ne hissediyorsunuz?
Şu an bir şey hissetmiyorum.
Biraz geçerken acıyor.
Hı hı.
Topu kaldı sadece. Tamam, takıyorum, bitiyor. Şunları kurulayayım. İyice sıkıyorum düşmesin diye. Tamam. Yani bakımda yapmanız gereken septum piercing'de tuzlu suyla içini temizlemeniz gerekiyor. Günde en az 1-2 defa. Onun dışında başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kolonya varsa kolonya da belki olabilir. Steril etmek amacıyla daha rahat olacaktır. Septumda zaten öyle iltihap falan olmuyor. Genelde çok zorlama yapıyorlar takamadıkları için. Bu da enfeksiyona neden oluyor. Çok zorlamayın, olur mu saklama işleminde? Biliyor musunuz saklama işlemini?
Bilmiyorum.
Tamam, göstereyim hemen size, eldiven giyin. Septum piercing'de saklama işlemi aslında çok basittir. Dudağınla burun arasındaki o eti incelterek iki parmağınızın ucuyla alttan geriye doğru ittiğinizde kayboluyor. Çıkartırken de iki parmağınızın ucuyla tutup alttan dışarıya doğru çekiyorsunuz. İşlem bu kadar.